Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.
Sevgili şiddeti, ilişki içi şiddet.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında antrenör Seda Nur Ediz'in yakın savunma teknikleri ve uzman klinik psikolog Candan Atak'ın İlişki İçinde Şiddet adlı söyleşisine ev sahipliği yaptı.
Maalesef bunu yaşayan birçok insan var. Kız çocuğu arkadaşıyla dışarıda sohbet ederken, sadece sohbet ederken erkek arkadaşı geliyor, hiçbir şey yokmuş gibi kolundan tutuyor ve savurarak diyor ki sen onlarla nasıl konuşursun?
Yoğun ilgi gören etkinlikte uzman klinik psikolog Candan Atak tarafından katılımcılara şiddet türlerinin ne olduğu, antrenör Seda Nur Ediz tarafından da herhangi bir saldırı anında kadınların kendilerini nasıl koruyacağı hakkında bilgi verildi. Kuşadası Ticaret Odası sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Kuşadalı sekiz kadın sanatçının farklı dallarda eserlerinin yer aldığı bir sergiye ev sahipliği yapmaya başladı. Yoğun ilgi gören serginin açılışı Kuşadası Belediye Başkan Vekili Tibet Özer ve Kuşadası Ticaret Odası Başkanı Serdar Akdoğan tarafından yapıldı. Açılışta serginin onur konuklarından biri olan soprano Olcay Özaytekin muhteşem bir mini konser verdi. Heykeltıraş Gonca Dicle Akça, ressam Emel Atalay, çini ve seramik sanatçıları Esra Eren Çimen, Gülce Alaybek ile Tuğba Polat, tezhip sanatçısı İlkiz Çetin Yürek, tekstil artisti Melis Akten Dilişen ve pasta modelleme sanatçısı Tülay Önbol'un eserleri yirmi bir Mart Cuma gününe kadar Kuşadası Ticaret Odası Sergi Salonu'nda ücretsiz olarak görülebilir.
sekiz Mart Kadınlar Günü etkinliğimiz. Biz bunu her sene yapıyoruz zaten değişik konseptlerle. Bu sene de e, bizim Kadın Girişimciler Kurulumuz var. E, otuz bir üyesi var. E, onların bir organizasyonu bu. Onların emeği var burada çok fazla. E, gayet iyi bir de bir kalabalık var. Sanatçılarımızı da gördüm, eserlerini de gördüm. E, bu insanların Kuşadası'nda yaşıyor olması da ayrı bir güzellik bizim açımızdan.
Çok güzel bir şey için bir araya geldik. Ee, kadının üretimde olması, hayatın her alanında olması e, gurur verici.
Etkinlik keyifli. Ben Antakya'dan geldim. E, deprem e, felaketini yaşadıktan sonra bu coğrafyada kendi sanatımı var etmeye, kendimi var etmeye çalışıyorum. Ve kendi sanatımla bu coğrafyanın içerisinde e, Aslında bakarsanız biraz antik, biraz modern karışımı bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden keyifliyim.
Değerimiz olduğunu hissetmek gerçekten güzel. Tüm kadınların e, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bütün kadınlar apayrı bir değer.
Aslında bu bir kutlama değil biliyorsunuz. Ee, kadınların özgürlüğünün, birçok kadın öldü bu, o günde. Onları bir anma günü. Ee, anabiliyorsak ne mutlu bize.
Başkan Ömer Günel'in göreve gelmesinin ardından Kuşadası Belediyesi'nin yaptığı yatırımlar sayesinde alt ve üst yapıyla ilgili köklü sorunları çözüme kavuşan Davutlar Mahallesi'nde yol yapım çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler altı bin altı yüz yirmi dört, altı bin altı yüz yirmi beş ve Cömert Sokak'taki dört bin metrekarelik alanda kilit parke taşı döşeme çalışması gerçekleştiriyor.
Davutlar Cömert Sokak'tayız. Kuşadası Belediyesi kent genelindeki rutin çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Kuşadası Belediyesi Fen İşleri, Park ve Bahçeler ve Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri kentin altmış farklı noktasında çöplerin toplanması, yol yapım ve ağaç budama işlemlerini gerçekleştiriyor.
Ekipler üç sokaktaki yol yenileme işlemini bitirdikten hemen sonra şu an eskiyen zeminin söküldüğü Özturan ve Çoban sokakları da bin metrekare kilit parke taşıyla kaplayacak. Böylece Davutlar Mahallesi toplamda beş bin metrekare daha yeni yola kavuşacak.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi
Ciddi avantajlar sağlıyorlar.